Merhabalar, Semih'in Mutfağı'nda yeni bir tarifle birlikteyiz. Bugün çok kolay, yazın serin serin yiyebileceğiniz, kışında nefsinizi köreltebileceğiniz çilekli parfe çalışacağız. Oldukça basit bir tarif olacak. Çilekli parfemiz için öncelikle ana karıştırma kabımızda dört yüz gram sıvı kremamız mevcut. Dolu dolu beş yemek kaşığı pudra şekerimiz, iki yüz gram petibör bisküviyi gelişi güzel kırdık gördüğünüz gibi. dört yüz gram doğranmış çileğimiz, bir çay bardağı damla çikolatamız, bir çay bardağı fındık kırığımız mevcut. Oldukça basit ve kolay çilekli parfemiz için ayrıca vakitten tasarruf, e, gördüğünüz kalıbı streçle kapladık. Bu kalıpta bu tarifimizde işimize yarayacak ana unsur. Ee, onu da belirttikten sonra çilekli parfemizin yapımına geçelim. İlk iş olarak ana karıştırma kabımıza pudra şekerimizi bırakıyoruz ve el mikserimizle çırpma işlemine başlıyoruz. Evet, güzelce sıvı kremamızla pudra şekerimizi harmanladık. Spatulamız yanımızda. Bisküvilerimizi bırakıyoruz ve spatulamızla şöyle bir kremamızla birlikte yediriyoruz. Bisküvilerimizin akabinde çileklerimizi bırakıyoruz ve aynı spatulamızla harmanlama işlemini bu sefer çileklerimize uyguluyoruz. Çileklerimizi de harmanladık. Geldi çikolatamızı ve fındık kırığımızı vererek harmanlama işlemine devam ediyoruz. Güzelce yediriyoruz bütün malzemelerimizi birbirine. Evet, güzelce gördüğünüz gibi malzemelerimizi harmanladık. Sıra geldi kalıbımıza, daha başta streçleyip hazırladığımız kalıbımıza karışımımızı almaya. Spatulamız yardımıyla karışımımızı streçlediğimiz kalıbımıza bırakıyoruz. Güzelce döşüyoruz. Yapacağımız işlem bu aşamada bundan ibaret.
Güzelce çilekli parfemizi kalıbımıza döşedik ve gördüğünüz gibi streçimizle üst kapağını da yaptık. Streçimizle bunu yaptıktan sonra çilekli parfemizi kalıbımızla beraber derin dondurucuda bir beş altı saat dinlenmeye alacağız. beş altı saat sonra kalıptan çıkartıp üst süslemesi vesaire olaylarını ayarlayıp servise alacağız. Bu aşamada yapacağımız işlem bundan ibaret. Evet, çilekli parfemiz derin dondurucuda güzelce altı yedi saattir bekliyor. Üst katmanını, streçini aldık. Şimdi parfemizi gördüğünüz şekilde lap diye sorunsuz bir şekilde çıkarttık. Streçimizi de alıyoruz. Görüntümüz bu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi parfemiz sorunsuz bir şekilde çıktı. Şimdi geldik süsleme faslına. Üstüne ben Antep bırakıyorum. Toz Antep'im var. Tabağımı da tabii ki süsleyeceğim bütünlük sağlamak adına. Antep'imi bıraktıktan sonra damla çikolatalarımla tabağımı süslüyorum. Çünkü parfemin içinde damla çikolatam yeteri kadar var. Daha sonra günün anlam ve önemini belirttiğimiz çilek parfemizi çileklerimizle güzelce döşüyoruz. Evet, gördüğünüz gibi çileklerimizi güzelce bıraktık parfemizin üstüne. Son dokunuşta şöyle üç dört dal nanemizi de bıraktıktan sonra çilekli parfemiz tüketime hazır bir vaziyete geldi. Oldukça pratik, başta girişte söylediğim gibi oldukça pratik bir tarif. Gördüğünüz gibi kalıptan da çıkması gayet kolay. Ağzınıza layık bir tarif oldu. Bence deneyecekleri şimdiden kolay gelsin. Kolaylıklar diliyorum. Semih'in Mutfağı'nda bir başka videoda, bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalınız, esen kalınız.